Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Kripto para piyasasında özellikle altcoin'lerde bir hareketlilik var. Acaba bu hareketlilik bir şeylerin başlangıcı mı yoksa sonun bir başlangıcı mı? Bunu konuşacağız. Orta vade, uzun vade için yaptığımız analizlerde hiçbir değişiklik yoktur arkadaşlar. Hala da onlarda negatif sinyal almaya devam ediyoruz. Kısa vadede ise bazı noktaların kırılımları var. Özellikle doksan üç bin beş yüzün kırılımından sonra ve şu üçgenin yukarı kırılmasından sonra piyasanın pozitife dönebileceğini biliyoruz. Bu sadece kısa vade bir faktördür arkadaşlar. doksan üç bin beş yüzün aşağısında kaldığımız süre boyunca yine negatiflik devam edebilir. Yani burada olay şu değil. Üzerindeysek pozitif, altındaysak negatiften ziyade şu. Sadece Bitcoin'e bakmıyoruz biliyorsunuz ki. Hem U S D T dominansı yani Tether dominansına bakıyoruz. Hem Ethereum'un gidişatına bakıyoruz. Hem de arkadaşlar piyasanın aslında genel olarak ne istediğine bakıyoruz. Şimdi ilk başta sizinle bir anlaşmak istiyorum. Çünkü, çünkü benim sizlerle konuştuğum analizde arkadaşlar bir orta vade var, bir kısa vade var. Siz ikisini de birbirine karıştırıyorsunuz. Yani siz zannediyorsunuz ki şu an yükseldik, hani işte çökecektik arkadaşlar. Orta vade analizde hemen ardından çöküyoruz diye bir şey yoktur. Sadece ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda neler olabileceğini söyler. Kısa vade analizde ise düşen trend kırılımı varsa zaten pozitife dönüyor piyasa. Sizin anlamadığınız nokta ise orta vade analiz ile kısa vadeyi birbirine karıştırmanız. Birazdan göstereceğim senaryolar var, onlar ayrı. Şimdi kısa vade son durumu göstermek istiyorum ben size arkadaşlar. Burada Tether dominansı var ve Tether dominansında bir olaydan bahsettik. Hemen grafiği haftalığa alıyorum arkadaşlar. Bu detay bence çok önemli bir detay. Çünkü aynı senaryoyu bizlere yaşatıyorlar. Bakın şuradaki senaryoyla buradaki senaryo arasında hiçbir fark yok. Temas ediyor, düşüyor, temas ediyor, düşüyor, temas ediyor. Birkaç kere temas ediyor. Sonra bir düşüyor, herkes o rally başlıyor falan diyoruz. Sonra ilk yapıyı oluşturduğu yerden dönüyor ve deli gibi Tether dominansı yükseliyor. Kripto para piyasası ise düşüyor arkadaşlar. Aynısı burada var. Çarpıyor, düşüyor, çarpıyor, düşüyor, çarpıyor, defalarca deniyor ve sert bir düşüş oluyor ve hareketi başlattığı ilk yere kadar düşüyor arkadaşlar. Ve şu an bakın nereden tepki alıyor piyasa. Tam anlamıyla şu an o noktadan tepki aldığımızı görüyoruz. Yani sadece Bitcoin'in kırılımı da bu piyasaya bir şey ifade etmiyor. Her anlamda kısa vadede Ethereum'da kırılım olması lazım bir. Tether dominansında olması lazım iki. Şu an sadece Bitcoin kendi adına pozitiftir ama kalan piyasa adına şu an tam anlamıyla pozitifiz yine diyemiyoruz arkadaşlar. Sen çökecek dedim, tüm pozisyonlarımı sonlandırdım diyenlere sesleniyorum. Sayın arkadaşlarım, sen hangi pozisyonu sonlandırdın? Kısa vade alsat yaptığın pozisyonumu sonlandırdın yoksa orta vade tuttuğun pozisyonu mu sonlandırdın?
Eğer sen orta vadeyi sonlandırdıysan zaten bu orta vade sinyallerin hemen yarın çökecek dediğini göremezsin. Tarihe de bakarak söylüyorum. Bu örnek veriyorum aşağı kestiğinde hemen bir çöküş olmuyor arkadaşlar. Aksine, aksine bu aşağı kestiğinde kısa vade sizi ikna etmek için yükselişe başlatıyor bu elemanları arkadaşlar. Hemen sizlere gösteriyorum. Bakın aynı senaryoyu burada da çizdik sizinle zaten. Evet, burada kesiyor, kesiyor ve hemen ardından bir yükseliş dalgası başlıyor kısa vade. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Burada kafanızı allak bullak ettikten sonra hop böyle bir çöküş geliyor arkadaşlar. Orta vade, uzun vade budur zaten. Hemen işte kes hadi düşüyoruz yok. Hemen düşürmezler. Birilerini biraz içeri alırlar. Birilerini biraz ikna ederler. Birilerine biraz kar gösterirler. O karı almaz, daha fazla gideceğini düşünür ve sonrasında da böyle bir senaryoyla karşı karşıya bırakırlar. Yani orta vade yatırımlarını sonlandırdıysan, bu kararı aldıysan en azından zaten şu anki kısa vade hareketler seni alakadar etmiyor. Sen bekleyeceksin, sen işine bakacaksın. Şimdi geliyorum kısa vade alsat yapanlar işte negatifken pozisyonlarını sonlandırdıysa eğer arkadaşlar ben on bir Aralık'ta şu tabloyu paylaşıyorum sizlerle. Bakın şurada aşağısı destek seksen dört bin altı yüz, üst tarafı ise doksan üç bin beş yüz. Sizlere bunu gösterdiğimde grafik yapısı böyleydi, doksan bin seviyesindeydik. Yani size bunu gösterdiğimde şu kısımlardaydık. Sonra ne oldu? Desteğe kadar düştü. Sen destekten aldın mı Bitcoin'ini? Çünkü sen alsatçısın, destekten alacaksın. Ben bunu sana daha o desteğe gelmeden söylüyorum. seksen dört bin altı yüzün destek olduğunu söylüyorum. Eğer aldıysan, aldıysan sen alsatçıysan e şu an zaten bu noktaya geldiğinde satman gerekiyor. Buranın üzerine attığı zaman da tekrardan dahil olabilirsin eğer altında kapatmazsa. Orta vade sinyallerin negatif olmasıyla alsatın hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. Bitcoin isterse on bine düşsün, isterse iki yüz bine çıksın. Sana fark edemez, sen alsatçısın. Seviye fark etmeksizin zaten destekten alırsın, dirençten satarsın. Alsatın olay budur. Orta vade ise ilerleyen vakitlerde gelebilecek olan hareketleri bizlere söyler. Orta vadede değişen hiçbir şey yok. Kısa vadede ise arkadaşlar sadece, sadece Bitcoin'de bir kırılım var. Bitcoin'de o da tam teyit yine vermiyor. Şu anlamda vermiyor. Hem Ethereum daha kıramadı, hem U S D T dominansı destek noktasında kısa vade. Bunlar olmadan yine bana hala daha güven vermiyor. Orası size kalmış. Yani destek dirençler belli. Ama buradaki yapıların riskli bölgede durması bana yine güven vermiyor. Bu artık sizin kararınızdır. O ayrı bir konu. Yani kendine şu soruyu sorman gerekiyor. Sen kısa vadeci misin yoksa uzun vadeci misin? Bunu bir seç. Ona göre bu kısa vade hareketler seni alakadar etsin. Ya arkadaşlar öyle yorumlar görüyorum ki adam on kat aşağıda, beş kat aşağıda, maliyeti üç dört kat yukarıda.
Ve yüzde onluk hareketi kaçırdığı için üzülüyor. Deli gibi üzülüyor. Yani bu piyasa ilk defa mı yüzde on veriyor da sen kaçırıyorsun? Veya yüzde onu verse ne olur? Sen satıp çıkabiliyor musun? Bunu düşünmen gerekiyor. Zamanında yüzde on yüzde on diye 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 e, piyasa çöktü çöktü. üç kat zaten maliyet oluşturmuşsun. Şu anki hareketler seni hiç alakadar etmemesi gerekiyor eğer uzun vadeciysen. Kısa vadecilere zaten gerekli uyarıları ben yapıyorum. Gerekli seviyeleri veriyorum. Ona göre hareket edin diyorum. Olay budur. Şimdi bu tarz durumlar için arkadaşlar bir yöntem geliştirdim. En azından biliyorsunuz ki ben arka planda alsatlar yapıyorum arkadaşlar. Gerekirse euro dolar tarafına, ons altına, bazen kriptolara, bazen hisse senetlerine alsatlar yaptığım durumlar oluyor. Ve bu kanalda da ben sadece alsat konuşamıyorum. Çünkü bu kanal arkadaşlar global bir kanal. Hem dünyaya bakıyoruz, hem kriptolara bakıyoruz, hem teknik analize bakıyoruz, hem temel analize bakıyoruz ve çok kapsamlı bir video oluyor. Ama işin detayına indiğimizde alsatlar döndü de ben örnek veriyorum arkadaşlar. Hemen göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar yirmi Kasım'da diyorum ki seksen iki seksen üçe temas ederse Bitcoin alacağım. Bakalım yedirirler mi diyorum. Ve yedirdiler. seksen ikiden ben Bitcoin'i maliyetlendim. Hatta grafiğinde sizlere bakın burada paylaştım. Maliyetimi yazdım buraya. Ve dedim ki arkadaşlar, hatta satacağım yeri de söylüyorum. Dediğim noktadan tepkiyi alıyor. doksan civarına yaklaşınca alsat için aldığım Bitcoin'i satacağım. Bak bu alsattır. Bu orta vade sinyaller beni alakadar etmiyor. Ben ne yapıyorum? Güzel yere geliyor alıyorum. Güzel yere geliyor satıyorum. Yok işte orta vade sat sinyali gelmiş. Yok orta vade al sinyali gelmiş. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Şimdi siz beni dinliyorsunuz. Ben diyorum ki sayın arkadaşlarım, kısa vade hala da düşen trendi kırmadık. Orta vadede zaten her şey negatif. Trendi kırarsa dahil olursunuz isterseniz veya işte sağlam destekler örnek veriyorum. Gösterdiğim gibi seksen dört bin civarıydı. Oradan döndü mesela. Bunlar apayrı dünyalar. Sonra arkadaşlar gelen yorum örnek veriyorum. Burada bir tane kardeşimiz yazmış. Kardeşim bu ortamda bu tarz paylaşım yapma bence. Takipçilerine küfür hakaret yeme diye bir yorum var. Alıyorum küfür, satıyorum küfür, gördüğümü söylüyorum küfür, hayal satmıyorum küfür. Ne söyleyeyim artık dedim. Artık al satı paylaşmayı zaten bıraktım arkadaşlar. Zaten çok nadir paylaşırdım. Çok net gördüğüm yeri paylaşırdım. Onu da bıraktım. Ama sizlerin arasında o kadar çok sevdiğim insanlar var ki tanımasam da görmesem de kardeşim gibi, abim ablam gibi çok seviyorum. Çok da güzel yorumları var. Onlar için de benim en azından yaptığım işlemlerden mahrum bırakmamak için en azından şunu söylüyorum. Yani benim fikirlerimi önemseyen varsa ve dikkate alan varsa sizler için arkadaşlar benim ikinci bir kanalım zaten vardı. Fan Token kanalıydı. Burada deli gibi para kaldırdığım zamanında şu an fanlar çok hantallaştı. Fan Token işine biraz ara verdim. Kendi çapımda alsatlar yapıyorum. Ama bu kanalı arkadaşlar trade kanalına dönüştürmeyi düşünüyorum. Burada alsatlar yapacağımız, canlı yayınlarda alsatlar kovalayacağımız bir kanal olacak. Alsat yapıyorum, ben kısa vadeciyim, uzun vade beni ilgilendirmiyor diyorsanız Gelin bu kanala, burada yakında yayınlar yaparız, videolar paylaşırım sizlerle. Yani bu kanalı alsat için kullanacağım. O yüzden benim ana kanalda konuştuğum orta vade, kısa vadeyi karıştırıyorum, ben ne dediğini anlayamıyorum diyen arkadaşlar varsa, ben sadece kısa vadeye bakıyorum diyenler varsa buyurun gelin arkadaşlar. Kanalın ismi Analiz Trade T R. Analiz Coin T R değil de Analiz Trade T R yaptık. Burada trade yapacağız çünkü olay bu. En azından bu kanalı böyle bir amaçla kullanalım. Boşa gitmesin arkadaşlar. Duyuruyu da yapmış oldum. Şimdi geliyoruz Bitcoin'e. Öncelikle arkadaşlar şu anda düşen trendinin retestini yapmış oldu. Bu güzel bir harekettir normalde. Fakat devamının gelip gelmeyeceğini bu akşamki günlük kapanışta anlayacağız aslında. Sadece buradan teyit alamıyoruz tabii ki. O yüzden Tether dominansına da bakıyoruz. Tether dominansında da şöyle beş virgül seksen beşin altında bir günlük kapanış gelirse Bitcoin daha da yukarıları zorlayacaktır. Tek şart bu arkadaşlar. Kendisi zaten düşen trendi kırdığı için buna bakmıyorum. Tether dominansına bakıyorum. Olay burada bitiyor artık. Çünkü Bitcoin yapacağını zaten yaptı. Geliyorum Ethereum'a. Arkadaşlar Ethereum'da düşen trend var. Yükselen trend var. Sıkışmaya doğru gidiyor. Ethereum şöyle üç bin üç yüz yirmi sekiz seviyesini günlük bazda aşarsa hem son tepesini aşmış oluyor hem de düşen trendi net olarak kırmış oluyor. Bu seviyeye dikkat edin. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ethereum'da son durumumuz bu. Burada hibrit zaten al sinyali vermişti fakat tam teyitli değildi arkadaşlar. Sonuçta kısa vade trendini kırması gerekiyor ki biz de onay almış olalım. Fakat hala da kırmadığı için onay falan alamadık. Bekliyoruz. Küçük altcoin'lerin toplam değerini gösteren grafiğe geldiğimizde şu tepkiyi çok abartıyorsunuz. Çok abartıyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle düşmüş coinler var. E biraz çıksın da kurban olduklarım. Hep böyle böyle mi gidecekler? Ara sıra şu tepkiyi verip size hayal satacaklar. Başka ne yapacaklar? Piyasanın olayı bu zaten şu an. Dünyada ortalık karışıyor arkadaşlar. Amerika her yere saldırmaya başladı. Adam şimdi buzul bir kayaya saldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Grönland'a saldırmaya çalışıyor. Orayı almak istiyor. Meksika'ya saldırıyor. Her yere saldırıyor. Venezuela başkanı zaten aldı. Adam durmuyor yani. Bu tür ortamlar zaten belirsizdir. Bakın ons altın yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu normal bir şey değil. Bu belirsizliğin olduğu bir noktadır. Şimdi son olarak da likidasyon bölgelerini göstereceğim size arkadaşlar. Ardından da son konuşma yapıp videoyu tamamlayacağım. Öncelikle yukarıki kısımlarda likidasyonlar birikmiş. Hatta şöyle biliyorsunuz ki yüz yirmi altı binlerde bayağı birikmişlik vardı. Fakat şu an aşağılarda da birikmeye başladı. Biz en alttayken aşağılarda hiç birikmişlik yoktu. Artık aşağılarda da birikmeler başladı. Dikkatli olmak lazım. Şimdi geliyoruz en büyük senaryoya arkadaşlar. Ben sizlerle şunu konuşmuştum. Hatta hemen şu grafiğe geçiyorum. Burada çok daha net anlatacağım sizlere. Ben sizlerle arkadaşlar şöyle bir senaryo konuştum. Hatta bunu zaten orta vade indikatörleri de destekliyordu. Hani diyorlardı ki biz aşağı kestik ama son bir dans yapıp piyasa ardından o zaman düşmeye de başlayabiliriz. Geçmişte bunu yaptık diyordu. Biz de şunu konuştuk. Arkadaşlar böyle bir durum var. Bunlar aşağı kesiyor ama onun öncesinde şu hareketi bir tamamlamak için bir yola çıkmak isteyebilir mi Bitcoin? İsteyebilir. Sonrası ise felaket. Zaten yükselen trendini kaybeden Bitcoin var. E, bu kadar düştükten sonra da şöyle bir tepki gelirse bu kaçış fırsatıdır. Başka da bir şey değildir arkadaşlar. Bu başka bir şey değildir. Çünkü bu noktadan sonra şöyle yükseldiğini varsayalım. Eğer orta vade sinyaller orada da olumluya dönmezse Bu kaç git sinyalidir. O yüzden pozisyonlarınızı iyi yönetin arkadaşlar. Ben uyarıyorum. Hala da uyarıyorum. Kısa vade hala da tam anlamıyla bir teyit olduğunu düşünmüyorum. Dikkat edin ya. Dikkat edin. Bunları kollayın. Eğer trade yapıyorsanız bunları kollamak zorundasınız zaten. Ama sen orta vadeciysen sen plana sadık kal. Kesişimler aşağı yönlü. Sen dışarıda bekleyeceksin. Başka da yapacağın bir şey yok. Tekrar yukarı kestiğinde gerekirse yüzde yirmi yukarıdan alacaksın ama tam net alacaksın. Olay budur. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Beğenilerinize ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aşağıda link var. Yorumlara link bıraktım. Buna bastığınız anda bütün sosyal medyalar karşınıza burada çıkıyor. Instagram'ı aktif kullanıyorum. TikTok'u aktif kullanmaya çalışıyorum. Ve onun haricinde de burada BingX borsasının yüzde kırk arkadaşlar sonsuza kadar komisyon indirimi var. Bunu kullanın. Buradan da borsayı şuna basıp Türkçe yaparsınız. İşinize yarar arkadaşlar. Çekiliş sonuçları da yakında açıklanacak, dağıtıma başlamışlardır diye düşünüyorum. Zaten hesabınızı kontrol edersiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.